Oyun Programlamaya Giriş dersimizin dördüncü ünitesi olan Materyal Oluşturma bölümüne hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde görev yapıyorum. Bu dersimizde ilk önce Unity ile ilgili materyal nedir? Bunu tanımlamaya çalışacağız. Daha sonra materyal öncesi duruma bakacağız. Materyalin oluşturulması aşamalarını inceleyeceğiz. Oluşturduğumuz materyalin hangi özellikleri var? Bunlara birazcık e, hızlı bir şekilde bakacağız. Sonra materyalimizi hazırlayarak materyalimizi nesnelere uygulayacağız arkadaşlar. Daha sonra da öğrendiklerimizi özetleyeceğiz. Şimdi Unity bildiğiniz gibi arkadaşlar sadece iki boyutlu e, uygulamalar değil, aynı zamanda üç boyutlu uygulamalar da yapıyoruz. Bu bize neyi gerektirir? Sahne içerisinde yer alan nesnelerimiz gerçek hayattaki bir nesneye benzemesi gerekiyor demektir. Bu ne demek? Sadece sahne içerisindeki nesnelerin iskeletini çizmiyoruz. Yani modellemiyoruz. Aynı zamanda bu modellere doğal bir ortama e, benzemesi için kaplamalarını gerekmektedir. Kaplamaların gerçekleştirilmesi için bizim materyallere ihtiyacımız var. Şimdi Unity ile gelen nesneler iki veya üç boyutlu olabilir. Siz kaplamaları hem iki boyutlu olarak hem de üç boyutlu şekilde yapabilirsiniz. Üç boyutlu kaplama demek yani nesnenin tüm yüzeylerine kaplamanın yapılması gerekiyor. Fakat iki boyutlu nesneler söz konusu olduğu için sadece üst ve altına e, kaplama yeterli. E, şimdi biz eğer giydirmeyi yapacaksak gerçek materyallere ihtiyacımız var. Biz materyalleri sanal olarak oluşturabiliriz. Yani bilgisayarın verdiği özellikler veya sınırlılıklarla bir materyal oluşturabiliriz. Veya gerçek hayattan bir e, nesnenin materyalini kopyalayabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Gideriz. Diyelim bir duvarın e, duvar oluşturmak istiyorsunuz e, Unity içerisinde. Gerçek bir duvarın resmini çekip bunu kaplama olarak e, Unity içerisinde taşıyabilirsiniz. Şimdi kaplama için neler yapmamız lazım? Materyal öncesi ilk önce bizim bir modelimizi oluşturmamız gerekiyor. Unity'nin de modelleri tabii ki bir üç D S Max veya Maya veya işte SketchUp gibi, SolidWorks gibi programlar olduğu gibi modelleme yapamıyorsunuz ama sınırlı da olsa bir modellemeye izin veriyor. Yani belirli üç boyutlu ve iki boyutlu nesnelerle siz belirli modeller yapabilirsiniz. Yani e, bir e, ev mimari, yani daha çok makine gibi tasarımları yapabilirsiniz. Fakat daha çok doğal olan insansı veya hayvansı veya bir çiçek gibi modelleri Unity içerisinde hazırlamak mümkün fakat çok doğal görünmeyecektir sonuçta.
Şimdi materyal için ne yapıyoruz? İlk önce sahnemizin zeminini oluşturuyoruz. Burada yaptığımız e, örnek bir materyaldir. Bunun için aşama yani hiyerarşi içerisinde farenin sağ tuşuna tıklayarak ne yapıyoruz? Açılacak pencerecikten yani diyagramdan üç D yani üç boyutlu seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra açılan seçeneklerden de plane seçeneğini seçiyoruz. Yani bir zemin oluşturmak için. Şimdi bu zemini oluşturduktan sonra veya bir küp oluşturduktan sonra seçim yaptıktan sonra arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Dedik ki sahne içerisindeki her bir nesnenin bir dönüşüm yani transform bileşeni vardır. Siz bu transform bileşenin X, Y ve Z koordinatlarını kontrol ederek sahne içerisindeki nesneleri konumlandırabilirdiniz. Bunları döndürebilirdiniz veya farklı şekilde ölçekleyebilirdiniz istediğiniz eksen doğrultusunda. Sahne içerisinde bir metrekarelik beyaz renkli bir zemin oluşacak varsayılan olarak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz biz bir küp oluşturduğumuz zaman ne yapıyordu? Varsayılan olarak bunun ölçeği birdi. Bir de gerçek hayattaki karşılığı neydi? Metreydi. Yani bir metrekarelik bir küp oluşturabilirsiniz. Fakat gördüğünüz gibi sahne içerisinde oluşturduğumuz bir e, örnekte zemin var. Bu zemin gördüğünüz gibi beyaz. Yani herhangi bir kaplamaya sahip değil. Siz de yani bunu oluşturduktan sonra kendiniz bu nesnelere farklı isimler verebilirsiniz. Varsayılan olarak İngilizce karşılıklarını kullanıyor. Fakat plane'i biz F iki tuşuna basarak hiyerarşi böyle aktifse daha sonra zemine çevirebiliyoruz. Şimdi asıl gelelim biz sahne içerisinde nesnemiz var şu an örnek olarak. Şimdi biz bu nesnemizi kaplamak istiyoruz. E, kaplayabilmemiz için bizim bir materyale ihtiyacımız var. Yani Unity içerisinde sahne içerisindeki modellerle materyaller kaynak gibidir. Yani normal bir kaynakçı asset, varlık gibi kullanmanız gerekiyor. Bu varlıkları oluşturduktan sonra bunları birleştiriyorsunuz. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine Assets klasörüne sağ tıklayarak açılan menüden Materials seçeneğine tıklandığı zaman Unity tarafından varsayılan özelliklere sahip bir materyal oluşturur. Bu özellikler varsayılan özelliklerdir. Yani e, Unity'nin belirlediği standart özellikler. Tabii ki biz bunları ne yapacağız? Değiştireceğiz. Size tavsiyem her zaman Assets yani varlıklar klasörü içerisinde Materials olarak adlandırılan bir klasör oluşturun. Bu klasörün içine materyali ekleyin. Şimdi materyale tıkladığınız zaman arkadaşlar bunun birden fazla özelliği var. Ekranda görüyorsunuz. Özellikleri nerede görüyorduk? Her zaman Inspector yani denetleyici penceresinde biz materyallerin özelliklerini görebiliriz. Bakarsanız dört ana başlık var bunların en temelinde. Birincisi Shader, standart olarak geliyor değeri. İkincisi Rendering Mode. Üçüncüsü Main Maps. Dördüncüsü de Secondary Maps olarak bilinir. Biz bu dersimizde daha çok Main Maps'e odaklanacağız. Diğerleri arkadaşlar şu an için materyalle ilgili ama daha çok bunların e, yorumlanması, yani rendering'de hangi mod kullanılacak, gölgede nasıl bir e, standart takip edeceksiniz, onlarla ilgili bilgiler var. Fakat biz şu an kaplamaya yoğunlaşacağız. Yani main maps'e odaklanacağız. Şimdi aynı şekilde o, e, oluşturduğumuz materyaller ne dedik? Gerçek hayattan fotoğraflar alarak da siz arkadaşlar e, materyalleri oluşturabiliyorsunuz. Bu materyallerle nesnelerinizi yani modellerinizi kaplayabilirsiniz. Oluşturduğumuz zeminin, şu an önceki slaytlarda oluşturduğumuz zeminin doğal bir görünüme sahip olması için ne yapmamız lazım? Gerçek materyallerin fotoğrafını çekmemiz lazım. Bu fotoğraflarla e, bu fotoğraflarla ancak e, doğal bir görünüm oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bulduğunuz herhangi bir Google'dan e, ne yapabilirsiniz veya Yahoo veya Bing'den bir tane e, örnek olarak bir duvar resmini veya bir zemin resmini veya bir banyo işte gibi fayans resimlerini alıp ne yapabilirsiniz? Bunu e, direkt varlıklar klasörüne aktarabilirsiniz. Varlıklar klasöründe size yine tavsiyem arkadaşlar, bunların materyal klasörünü kopyalayın. Yine yani bir klasör, yani bir sınıflandırmanız olsun her zaman. Veya isterseniz bunları bir tane images ya da resimler olarak adlandırılan bir klasör daha açıp bunları ekleyebilirsiniz. Şimdi materyal içerisindeki arkadaşlar klasörün içinde farenin sağ tuşuna tıklayarak açılan menüde yine materyal seçeneğini seçtikten sonra bu materyal seçeneğini yine zemin olarak adlandıralım. Bu sefer ne yapıyoruz? Materyale tıkladığımız zaman denetleyiciden açılan az önceki albedo seçeneği, şunu görüyorsunuz. Biz bunu arkadaşlar farklı renkler verebiliriz. Veya var olan bir resmi buna yükleyebiliriz. Sadece resmi seç, seçtikten sonra albedo seçeneğini sürüklemeniz yeterli arkadaşlar. Ee, veya farklı renklerde verebiliyorsunuz. Şimdi ben örnek olarak ne yaptım? Ee, Google'dan bir tane zemin buldum. Yani bir çim resmi, bir yer resmi buldum. Doğal bir görünüm olması için ne yaptım? Bunu alıp albedo seçeneğini yükleyerek arkadaşlar değiştirdim. Şimdi materyalim benim nedir? Çim kaplama şeklinde. Yaptığım şey e, nesneyi uygulamak için ne yapıyorum? Seçtiğim materyali sahne içerisindeki nesneye sürüklüyorum. Sadece bu. Sahneye sürüklediğiniz zaman arkadaşlar özellik denetleyicisinin materyalinin özelliği neyse nesnedeki şeylerin de özelliği o olur. Şimdi bu öğrendiklerimizi bir uygulamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç boyutlu bir proje oluşturduk. Projemizin ismini ben O P sıfır dört yani oyun programlama sıfır dört dördüncü haftada olduğumuz için isimlendirdim. Projemizi çalıştır, oluşturuyoruz şu an için. Projemiz açılıyor. Varsayılan başlangıç e, ayarlarını yüklüyor şu an için. Proje şablonunu başlatıyor şu an. Initializing Project Template. Bilgisayarımızın hızına göre birkaç dakika sürebiliyor bu işlem.
Unity açıldı arkadaşlar. Ne yapıyorum? E, dersimizdeki öğrendiklerimizi uygulayalım. Ben hiyerarşi bölümündeyim. Yani aşama sırası. Buradan üç boyutlu object, yani üç boyutlu nesne seçeneğinden ne yapıyorum? Bir tane zemin oluşturuyorum. Plane seçeneğini. Şu an sahne içerisinde bir birimlik arkadaş, bir metrekarelik bir zemin oluştu. Plane seçeneğini şimdi değiştiriyorum F iki tuşuyla ve zemin olarak adlandırıyorum. Şu an benim bir tane nesnem var. Bu nesnem bir zemin arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapıyorum? Asset, yani varlıklar klasöründe bir klasör oluşturuyorum. Yani bu şeyi takip ediyorum. Materyalleri bir tane de sahne içerisinde ne yapayım? Bir seferde bir tane küp oluşturayım. Bu küpe de mesela örneğin duvar sıfır dedim. Şimdi ben ne yapıyorum? Sahne içerisindeki materyal klasörüme geliyorum. Diyorum ki bir tane materyal oluştur. Birinci materyalimin ismi zemin olsun. İkinci materyalimi çağırıyorum. O da duvar olsun. Şu an ne yaptım arkadaşlar? İki tane materyal oluşturdum. Şimdi duvar olarak adlandırılan materyali geliyorum. Buradan albedo seçeneğinde rengini diyorum ki bunun rengi yeşilimsi olsun. Şöyle biraz daha koyu olsun. Mesela duvara, zemine geliyorum. Zemininde diyorum ki fayans gibi bir renk vereyim şöyle. Ya da siyahsı bir şey. Şöyle bir renk olsun. Şu an ben materyallerimi belirttim. Artık yapmam gereken şey ne? Kalıpları direkt nesnelere uygulamak. Duvarı alıyorum. Duvar materyalimi duvar nesnesini uyguladım. Zemin nesnemi de alıp zemin nesnesini uyguladım arkadaşlar. Şu an sahnemdeki nesneler kaplandı. Ben şimdi duvarı biraz değiştiriyorum. Diyorum ki duvarın boyutu x ekseninde on olsun. Y ekseninde de beş metre olsun. Mesela ya da dört metrelik bir duvarım olsun benim. Şimdi bunun bakıyorum. Duvarımın konumunu görüyorum. Ben bunu birazcık sağa almam lazım. Diyorum ki x ekseninde beş birim ya da şöyle Z olsun. Y ekseninde beş birim Şöyle olsun. Z ekseninde beş birim. Tamam. Şu an duvarımı birazcık şey aldım. Y ekseninde birazcık arttırayım yukarıya doğru. iki birim ya da iki buçuk olsun. iki buçuk bakalım ne kadar görünüyor. Şu an biraz azaltayım. iki. Tamam. Şu an sınırladım zeminimle. Şimdi ben bir tane küçük bir ev şekli vermek istiyorum. Bakıyorum ki bu biraz şey oldu. Ee, yani ben e, dört tane duvar çizmem lazım. Fakat ben bunu nasıl yapacağım? Dört tane duvar mı oluşturacağım şöyle? Fakat bunun için şöyle bir şey yapıyorum. Ben prefabs diye bir tane klasör oluşturuyorum. Şimdi ben duvarı alıp şuraya attığım zaman dikkat edin. Buradaki duvar ne oldu? Maviye dönüştü. Şimdi ben bunu silebilirim. Artık duvar benim için bir nesne oldu arkadaşlar. Tekrar tekrar kullanabilirim. Mesela duvara atıyorum şuraya. Bir duvar buraya. Bir duvar da buraya. Şimdi arkadaşlar ben ne zaman şu an üç tane duvarım var. Fakat şu duvar nesnesindeki tıklıyorum. Nesneyi nasıl kontrol edersem mesela şunu birazcık değiştireyim mesela örnek olarak ya da şöyle yapayım. Direkt görmeniz için. Materyaldeki duvara geliyorum. Duvar seçeneğinde biraz değiştiriyorum. Dikkat edin. Bütün duvarlarım aynı anda değişiyor arkadaşlar. Bunun nedeni şu. Siz duvarı prefabs olarak yani bir şablon olarak kullandınız ve bu bütün şablonlara uygulanıyor arkadaşlar demektir. Şimdi ben bunları ne yaparım? Duvar olarak kaydedip yapabilirim. Şimdi gelelim başka bir e, materyal oluşturmaya. Ben diyorum ki bir tane zemin, gerçek zemin kaplama olsun. Fayans. Kütahya fayansı olsun. Görsellerden resimlere bakıyorum. Bize şu yer fayansına benziyor. Şu daha güzel bir fayans bakalım. Sadece Kütahya fayans diyelim.
Bakıyorum. Mesela şu olsun şimdilik. Şunu aldım. Ben bunu kaydediyorum. Nereye kaydedeceğim? Resmi farklı kaydet. Direkt klasöre gidebilirim. Belgelerimden Unity'ye, Unity'den O P sıfır dörtteyim şu an. Assets'e gelip burada ne dedim? Bir tane klasör oluşturabilirim. Örneğin ben bunlara images dedim. Mesela bu ne olsun? Duvar olsun. Şey, zemin olsun bu. Zemin kaplaması olsun. Bir tane de duvar bulalım. Mesela şu duvar güzel bir duvara benziyor. Bunu da alalım. Resmi farklı kaydet diyorum. Onu da duvar olarak kaydettim. Şu an iki tane materyalim oluştu. Tekrar geliyorum mesela. Diyorum ki zemini, materyalini değiştiriyorum. Ee, şey, zemine geldim. Şu an seçili. Seçiliyken ben ne yapıyorum? Bir dakika şöyle yapalım. Ee, şunu da öğrenin arkadaşlar. Şimdi ben zemin seçili. Ben bu şunu seçtiğim zaman kayboluyor. Öyleyse şunu yapıyorum. Zemin seçiliyken arkadaşlar e, kilitleme seçeneğimiz var. Şurayı kilitledim. Yani gitmesin diye. Sonra images'i aldım. Şu an zemin seçiliyken e, bu değil de bir dakika arkadaşlar. E, materyal seçiliyken zemini seçtim. Kilitledim. Sonra resimlere gittim. Resimlerden zemini aldım. Şuraya attım. Artık benim zeminim bu. Bir de e, bunu yine kilidini kaldırıyorum. Geçiyorum. E, materyallerden duvara geldim. Bunu da kilitledim. Kilitlerden yine images'e geldim. Bunu da duvarı da alıp buraya attım. Şimdi bu sarı olduğu için arkadaşlar sonuçta bir e, şey veriyor. Bunları isterseniz siz iki yüz elli beşe yine çekebilirsiniz. Tam olarak görsün diye. Mesela şu zemini de yine aynı şekilde. Şimdi, e, şu images'e gelelim. Bu yine şey olmasın. Materyallerden zemine geldim. Şimdi bunun rengini yine ben orijinal rengine getiriyorum ki şey, yani siz gördüğünüz gibi resimle renkleri bir araya getirebilip birleştirebilirsiniz. Şu an sahne içinde ne oldu? Benim duvarlarım var. Biraz daha şey gibi görünüyor. Mesela bunları nereye alıyorum? sıfır, iki, iki şey olsun, eksi iki olsun. Biraz daha götürelim. Eksi dört olsun.
Şu an biraz daha şeysi oldu, biraz daha. Bunu da alıp mesela ne yapabilirim? Döndürebilirim kendi ekseni içinde. Şunu da bir sıfır sıfır yapalım. Şunu da iki olarak yukarı alalım. Bunu da birazcık e, y ekseninde doksan derece yapalım. Bunu da e, x ekseninde dört şöyle yapalım. Biraz daha mı yapalım? beş olsun. Yani iki. Aynılar. Bir de şunu alalım. sıfır, iki yukarı aldım. Bunu da sıfır, iki, dört. Mesela yaptığım ne? Bir tane duvarlı bir şey çizmek. Tabii ki bunun ışığını değiştirebilirsiniz birazcık. Şu an bir bakalım nasıl görünüyor. Şu an tabii ki şey olarak, açısal olarak görünüyor. Şöyle. Bunun şeyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an kamera burada olduğu için mesela ben kamerayı alırım. Şu an kameram şurada. Kamerayı biraz yukarı çekeyim. Şöyle alayım. Bakın nasıl görünüyor. Yok. Şöyle yapalım. Şunu aşağı alalım arkadaşlar. Aynı anda hem bakıp hem şey etmek zor oluyor. Şöyle. Yani şunu birazcık birazcık yukarı alacaksın. Sonra bunu birazcık tabii ki döndürmemiz lazım. Burayı değil. Şu açıyı biraz heh, şu açıyı biraz vermemiz lazım. Yani bu denenip yanılma yöntemi arkadaşlar. Yani doğrusunu bulana kadar bayağı bir uğraşacaksınız. Mesela sıfır dersem ben şu an neredeyim? Z sıfırdayım. Tabii ki bunu birazcık eksi yapmam lazım ki göreyim. Görmem lazım. Tabii ki şu an biz e, hareket yöntemlerine gelmedik. Hareket yöntemlerine geldiğimiz zaman sahne içerisinde rahat rahat gezeceğiz arkadaşlar. Kaplama bu şekilde arkadaşlar. Bilmeniz gereken önemli husus. Yani materyal oluşturuyorsunuz. Daha sonra bu materyale renk veya gerçek e, görüntüyü alıp atabiliyorsunuz. Oldukça basit bir yöntem. Ve siz bunu nereye uygularsanız onun. Ama şöyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Mesela diyelim siz Bunu alıp direkt Z nesneye attığınız zaman her tarafı kaplandı. Eğer bunu istemiyorsanız ne yapacaksınız? Tek bir küp oluşturmayacaksınız. Panel oluşturacaksınız. Yani şuraya bir panel, sanki bir sıva örülmüş gibi ayrı bir panel örebilirsiniz. Üstüne ayrı bir panel yapıp duvarın etraflarında farklı kaplamalar yapabilirsiniz. Size tavsiyem güzel şey, yani bu şekilde yavaş yavaş kaplamalar yapın kendiniz. Yani sadece buna değil, farklı nesneler de oluşturabilirsiniz. Burada kapsül var, silindir var. Bunları farklı farklı e, kaplamalar, yani texture'larla kaplayabilirsiniz. Şu an için biz bunu gördük ama unutmayın, e, Inspector'da da gördüğünüz gibi materyallerin çok fazla özellikleri var. Sadece ben albedo'yu gö- gönder, gösterdim çünkü en basit. R G B renkleri kullanarak alfa değerini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani biraz daha e, transparan değeri yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bunu yapabilirsiniz. E, tabii ki resim de atabilirsiniz bu şekil. Hangi resmi attığınızı gösteriyor. Veya metalik sim olacak. Yumuşaklık değerleri. Bunlar ayrıntılı konular. Yani uzman olmak istiyorsanız bu alanda bunları ayrıntılı bakabilirsiniz.